Çocuklar, size dondurma getirdim. Aa, Ayaz uyumuş. Hii, bir sürü de abur cubur yemiş ya. Bakayım. Hii, Poyraz da burada uyuyor. O da bir sürü abur cubur yemiş ya. Bu kadar abur cubur yenir mi ama ya? Ne yaptınız siz? Allah Allah, ben de çocuklara dondurma getirmiştim. Onlar zaten benden habersiz bir sürü abur cubur yemişler. Dondurmaları şuraya koyayım da uyandıktan sonra akşam yesinler bari ya. Of, toplamam lazım bunları. Bir sürü yemişler ya. Of, bir sürü. Karınları ağrımadı mı acaba bunların böyle? Şuna bak, bir sürü yumurta yemişler, bonibon yemişler, jelibon yemişler ya. Of oğlum. Tüh. Ben onları bir uyandırayım da şimdi. Bir kalksınlar da. Bakalım karınları ağrıyacak. Bu kadar abur cubur yenir mi ama ya? Aşk olsun Ayaz, Poyraz, aşk olsun size oğlum ya. Yemişler orada uyuyorlar şimdi de.
Aa, anne.
Ne oldu oğlum?
Çok karnım ağrıyor.
Uyandınız mı ikiniz de?
Çok karnım ağrıyor.
Senin de mi karnın ağrıyor? Ağrır tabii karnınız ya. İkiniz de bir sürü abur cubur yemişsiniz. Ondan sonra da yatıp uyumuşsunuz. Ama bu kadar abur cubur yenir mi oğlum? Kalk bakayım bir. Kalk. Çok mu karnın ağrıyor?
Aa, evet.
Ayaz ama o kadar yenir mi annem ya?
Aa, çok ağrıyor.
Bir sürü çikolata yemişsiniz. Senin de mi karnın ağrıyor Poyraz? Ha?
Karnım ağrıyor.
Sen niye bu kadar abur cubur yedin Poyraz? Ha? Bu kadar abur cubur yenir mi ama anneciğim? Yenmez.
Aa, çikolata yiyeceğim. Dondurma yiyeceğim.
Daha hala çikolata dondurma mı söylüyorsun Ayaz? Aşk olsun sana anneciğim ya. Ben de size zannediyorum ki güzel güzel oyun oynuyorsunuz, dondurma getirmiştim. Bir baktım bir sürü her yerde abur cubur kapları var. Hepsini yemişsiniz, uyumuşsunuz ondan sonra da. Hadi kalkın bakalım, birer ilaç içelim. Ondan sonra karnınız ağrısı geçsin. Bundan sonra da bu kadar çok yemeyin, tamam mı?
Tamam.
O kadar çok yenmez çünkü. Hala yiyorsun Ayaz. Ne yiyorsun oğlum hala daha? Hadi gelin bakalım bir ilaçlarımızı içelim. Hadi Poyraz, hadi Ayaz, gelin oğlum. Poyraz, aç anneciğim ağzını. Al bakalım bir ağrı kesici sana. Ayaz'cığım ya, çok mu ağrıyor hala daha karnınız? Ders olsun bu da size. Aç bakayım ağzını, iç ilacını. Aferin sana. Hadi geçin bakalım bir içeriye.
Karnımın ağrısı geçti.
Ne oldu Ayaz?
Var ya.
Eh, bu da ders olsun ikinize de, bu kadar çok yenir mi? Hadi geçin bakalım, birazcık yatın, dinlenin.
Karnımın ağrısı geçti.
Öyle mi? İlaç içtiğin gibi hemen geçti mi karnının ağrısı?
Evet.
Hadi bakalım bir. Hadi geçin içeriye, birazcık dinlenin. Hadi. Ha, birazcık oyuncaklarınızla da oynayabilirsiniz isterseniz. Hadi birazcık dinlenin bakalım bir. İyi misin sen Poyraz?
İyiyim.
Sen biraz daha iyi misin Ayaz?
Hayır, kötüyüm ben.
Eh, bir daha yemezsin. Hadi bakalım birazcık dinlenin, uyuyun. Sonra gene bakalım, tamam mı? Çocuklar, biraz daha iyi misiniz?
İyiyim.
Geçti mi ağrın Poyraz?
Evet. Ben kötüyüm.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, sen nasılsın Ayaz?
Ben kötüyüm doktor.
Geçmedi mi daha senin midenin ağrısı?
Evet.
Ya bu da sana ders olsun işte. O kadar yersen böyle olur. Neyse, iğne getirdim sana. Dön arkanı. Bir de iğne yapalım.
Koluma vursun mu?
Ha?
Koluma
Hayır, koldan olmaz. Dön arkanı, iğne vuracağım sana. İyi gelsin. Hazır mısın?
hazırım.
Tamam, acıtmayacağım hiç, merak etme.
Aa,
Hmm. Ah, vurdum iğneni.
aa,
Tamam, şimdi bu sana iyi gelir, iyileştirir seni.
iyileşti.
Evet, birazcık daha yat dinlen, iyi olursunuz. Tamam mı? Bundan sonra da benden izinsiz öyle abur cubur falan yemek yok. Tamam mı Poyraz?
Tamam.
Tamam mı Ayaz?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım biraz daha dinlenin, iyileşin, bomba gibi birazdan bekliyorum sizi, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.